Öncelikle hoş geldiniz Şirin beldemize. Ben Hasan Çetinkaya, AK Parti Geyve İlçe Başkanıyım. Mevcut olan kapalı hemzemin geçidimiz bizde yaklaşık 10 seneden beri mahallemizde büyük bir sorun teşkil ediyordu. Vatandaşlarımız yaya trafiğini ve araç trafiğini çok uzatıyordu. Buna keza olarak da kapatıldığı için aşağıda gördüğümüz caddelerde ticaret durma noktasına geldi. Ana caddemiz çıkmaz sokak oldu. Bu da bizde vatandaşımızda çok büyük sıkıntılar yaratıyordu. Sağ olsun Sakarya Milletvekilimiz Sayın Murat Kaya ve Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar konuyu ivedilikle ele alarak nasip olursa 14 Nisan'da kapalı olan hemzemin geçidimizin ihale tarihi belirlendi. Buna keza önümüzdeki yasal süreçler çerçevesinde Devlet Demiryolları yetkililerinden gerekli olurlar alarak inşallah çalışmalarımız başlayacak. Yani bu konuda bizden desteklerini esirgemeyen, tekrar ediyorum, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar'a, Sakarya Milletvekilimiz Sayın Murat Kaya'ya ilçem adıma şükranlarımı sunuyorum. Yaparsa AK Parti yapar diyorum. Durmak yok, yola devam diyorum inşallah.